Selamünaleyküm kıymetli hocalarım. Ezberleme Teknikleri iki videomuzda karşınızdayız. Ee, klasik otuz üç defa okuma metodu hakkında bazı e, tavsiyelerde bulunmaya çalışacağım inşallah. Ee, bu otuz üç defa okumayı kimi hocalar yüze bile çıkartabiliyor arkadaşlar. Şimdi bir sayfayı bir hafızlık öğrencisi dahi bir dakika veya bir buçuk dakikada okuyabiliyor. Biz bunu bir dakika diye ele alalım. otuz üç defa okuduğu zaman otuz üç dakika, yüz defa okuduğu zaman yüz dakika yapmış oluyor. Şimdi yüz dakika bir sayfaya sadece yüzünü okuması için verdiğimiz zaman sağlam olur mu arkadaşlar? Kesinlikle sağlam olur. Lakin bir hafızlık öğrencisi veya zamanla yarışan bir aday bir buçuk saat sadece yüzünü okumaya verirse daha iler, ilk başlarda pes edecektir. İlerleyen zamanlarda ben e, kaç tane ezberim var, nasıl ben buna vakit ayıracağım demeye başlayacaktır. Gözünde büyütecektir. Açıkçası ben e, hafızlık yaparken bir defa bile bir ezberimi otuz üç defa okumadım. Birçok arkadaşım da okumadı otuz üç defa. Sadece hafızlık e, öğrencilerinden en zor yapan, artık çocuk haftada altı ders vermesi gerekirken iki ders veriyor, üç ders veriyorsa onlara uygulanıyor ama yine de çocuk belli bir süre sonra pes ediyor, yoruluyor. Oyun çağında olan veya ergenlik çağında olan bir çocuk e, bu kadar sabır gösteremez. Dolayısıyla bu metodu açıkçası ben tasvip etmiyorum arkadaşlar. Çünkü herkesin zeka yapısı farklı. Herkese aynı şeyi tutturamayız. Peki hocam, görsel zekaya e, bu metot uygun mudur? Arkadaşlar, görsel zeka e, ezber konusunda en iyi olandır. En hızlı ezber yapan, en kolay ezber yapan, e, sayfayı adeta resmeden bir zekaya sahip. Ben e, bir hafızlık kursunda rehber öğretmenlik yapıyordum ve görsel zekalarla alakalı bir araştırma yaptım. Bir, bir nevi bilimsel bir çalışma diyebiliriz arkadaşlar. Sahada bizzat bunu gördük. Görsel zeka olduğunu tespit ettiğim birçok öğrencide bunu uyguladım ve çoğunluk otuz dakika ile bir saat arasında bir sürede ezber yapıyor. Yani otuz üç defa çocuk ezber yapmış olsa, yüzünü okumuş olsa e, bu süre bir buçuk saate veya iki saate çıkacak. O süre zarfında çocuk zaten hızlı bir şekilde ezberliyor. Ya bu adamın e, otuz üç defa okumasına gerek yok. Yani yüzünesi hafızlık öğrencilerin biliyorsunuz arkadaşlar sağlamdır. Genelde hatasız bir şekilde sayfayı tamamlarlar. Yeni öğrenci değildir çünkü bunlar. Dolayısıyla görsel zekaya bu metot terstir. Çünkü görsel zeka acelecidir, kaygılıdır.
Yani onu otuz üçe çekmek için diyelim ki hoca zorladı veya siz kendinizi zorladınız. Ben bunu otuz üç defa okuyacağım diye. Yani bir an önce otuz üç olsun diye kendinizi e, yorarsınız. Hızlı hızlı okursunuz, galetler çıkar, talimler e, bozulmaya başlar, tecvidler belki atlanabilir. Bu sebepten dolayı görsel zekaya diyoruz ki sayfayı okudun, baktın ki akıcı gidiyorsun. E, belki de sen üç defa okudun mu, beş defa okudun mu yeterli olacaktır. Kendine göre değerlendir. Görsel zeka iyi olan birisi, e, görsel zekası aktif olan birisi ezber çalışmasını yaparken o beş beş e, parçaları hani bölünüyor ya arkadaşlar. O beşli paketlerde kesinlikle sağa sola bakmamalı. Göz teması yalnızca Kur'an sayfasıyla olmalı. Eğer ki sağa sola baktıysa zaten zihin o e, etrafa bakmış olduğu yerlerde bir takılı kalacaktır. Sayfayı okurken bile orada bir duraksayacaktır. Çünkü onun beyni yapboz gibi. Zeka diyor ki sadece sayfaya bak, ben bütün kelimeleri yerleştireyim zihnime. Sağa sola bakma. Eğer ki buna uyarsanız görsel zekası aktif olan kardeşlerim, ezber süreniz daha da azalacaktır. Sağa sola baksanız da ezber yaparsınız. Ama ben burada sizin sürenizi biraz daha azaltmak için böyle bir tavsiyede bulunuyorum. İkinci olarak işitsel zekalara gelelim arkadaşlar. İşitsel zekası aktif olan kişiler genelde kurslarda en sebat eden, en sistemli hareket eden, genelde derslerini ilk ders vermeye çalışan, planlı programlı hareket eden öğrencilerdir. Yani görsel zekalar mesela çok iyi ezber yapmasına rağmen hafızlığının yarısında ya ben bu işi yapmak istemiyorum <clears throat> gibi bir takım şeyler, e, bahanelerle, mazeretlerle gelebiliyor ama işitsellerde bu gibi sıkıntılara biraz daha az, az rastlıyoruz. Peki işitsel zeka otuz üç defa okumalı mı? Yani işitsel zekanın da bunu otuz üç defa okumasına gerek yok. İşitsel zeka birkaç defa yüzünü okuduktan sonra e, eğer ki kursta okuyorsa telefona pek izin verilmez. Bir M P üç alabilir. Eğer evde siz bunu yapıyorsanız veya bir telefon e, uygulamasından, Diyanet Hafız programından takip ediyorsanız daha çok dinleyerek e, daha kolay yaparsınız. Yani sizin dinlemeniz adeta yüzünü okumanız demektir. Bu sebepten sizlere dinlemenizi tavsiye ediyorum. Peki hocam ne kadar dinleyeceğiz? Zaten zekanız, e, zihniniz sizlere fısıldayacak. Tamam, ben artık bu sayfayı rahat bir şekilde ezber yapabilirim. Daha da dinlemene gerek yok diye illa otuz üç defaya şartlamayınız. Dokunsal zekalara gelince arkadaşlar ben Rehber öğretmen olduğum o dönemlerde e, birinci yılımızda bir çalışma yaptık. Hangi zeka hafızlıkta daha fazla zorlanıyor? Şimdi hafızlık görerek ve duyarak yapılan bir şey ama dokunsal uygulamaya dayalı bir sistem istiyor. E, ezber metodu da buna müsait değil. Dolayısıyla dokunsal zekalar genelde hafızlıkta zorluk yaşıyorlar. Ben e, öğrencilerimizin zeka yapılarını tespit ettikten sonra kim hangi temsil zekasını daha önde kullanmış oluyor bunu belirledikten sonra e, aradan belli bir süre geçiyor. Haliyle artık dönem bitiyor ve ayrılacak olan öğrenciler belirlenmiş oluyor veya kendisi ayrılan yapamayan öğrenciler e, öne çıkmış oluyor. Şöyle bir tespitimizi yaptık. Ayrılan öğrencilerin yüzde doksanı dokunsal zekaya sahip öğrencilerdi. Herkeste görsel, işitsel ve dokunsal zeka vardır ama biz bir tanesini biraz daha e, fazla kullanmış oluyoruz. İşte o bizim temsil dilimiz olmuş oluyor arkadaşlar. Dokunsal zeka hafızlık yapabilir mi? Yapar ama biraz daha zor yapar. İşte bu otuz üç defa, yüz defa oku diyebileceğimiz zeka yapısı dokunsal zekaya uygundur. Yani bu adamın çok çalışması lazım. Yani zeka olarak kolay ezber yapamıyor ama e, eğer ki mücadelesi iyiyse ve sebat ederse, çok çalışırsa elbette hafızlığını tamamlayabilir. Lakin ortaokul öğrencisi oyun çağında olduğundan dolayı ergenlik çağındaki bir öğrenci de haliyle e, bazı inişler çıkışlar yaşadığından dolayı pek de sonunu getirmeyebiliyor. Ama siz bu işi severek yapıyorsanız, hocam ben bunu ezberleyeceğim, hangi zeka olursam olayım diyorsanız arkadaşlar görsel ve işitsele uygun bir şekilde çalışma yapmanız lazım. Ha, bu arada şunu söylemeyi unuttum. İşitsel zeka da ezber çalışması yaparken kimseyle konuşmamalı, hiçbir ses duymamalı. Hani diyoruz ya bazı kişiler vardır, bir ses duyduğu zaman bile dikkati dağılabilir. İşte işitsel zekalar bu konuda biraz daha hassastır. Hocam ben görselim ama ben de ses duyunca şöyle böyle oluyorum. Arkadaşlar o farklı bir olay. Tabii ki herkes etkilenebilir. Ben de mesela görsel zekaya sahibim. Eğer ki dikkatimi vermişsem yanımda benim davul çalınmış olsa bile o dikkatten pek kopmayabiliyorum. Ama işitseller bu konuda biraz daha hassas. Bir tık duysa hemen dikkati dağılabilir. Bunlardan ricamız, tavsiyemiz sessiz bir yere geçmesi, orada ezber çalışmasını yapmaya gayret göstermesi ve bu adam ezberini yaparken de annesi, babası, abisi kimse, kimse bu adama bir şey sormamalı, konuşmamalı. Ne zaman konuşabilirler? Hani beşli paket dediğimiz kısımlar, o üçe bölüyoruz ya, birinci beşli, ikinci beşli, üçüncü beşli diye. O birinci paket bitti, o zaman bir sağa sola bak, bir konuş, bir su iç, bir şeyler yap. Ama o bitene kadar kesinlikle gözünü, e, sesini bu iki zeka e, dikkatli kullanmalıdır. Dokunsal zekalar da arkadaşlar E, hem görsele hem işitsele uygun çalışmalı. Buna rağmen fazla fazla bu Hafız Diyanet programını açıp e, devamlı o sayfayı dinlemeli. Çünkü otuz üç defa elli defa bu adam okursa eforu kalmayacak, enerjisi bitecek. Yani onun e, <clears throat> okuması elbette katkı sağlar ama yorulduğu zamanlarda da dinleme yapabilir. E, bu şekilde noktalandırmış olalım. Herkes otuz üç defa okuyacak diye bir kaide yok. Herkesin zihin yapısı farklıdır. Görsel hızlı yapar, işitsel normal seviye, dokunsallar da biraz daha zor ezber yapabilirler. Rabbim her birine kolaylaştırsın, faydalı eylesin. Allah'a emanet olun.